Meltem, gidecek misin geceyle buluşmaya?
Bilmiyorum.
Ha, gideceksen ben de geleceğim seninle.
Hayır efendim, gideceksem yalnız gideceğim.
Olmaz öyle şey. Zaten polise de haber vermedin.
Gönülcüm, bana zarar vereceğini düşünmüyorum. Yani bana zarar vermek isteseydi bugüne kadar verirdi. Evimi biliyor. Telefonumu biliyor. Gittiğim her şeyden haberdar. Hatta evime bile girdi.
E madem böyle düşünüyorsun, niye gitmiyorsun o zaman?
Söyleyeceği şeyi duymak istiyor muyum emin değilim.
Anlamadım.
Yani Haluk'la ilgili bir şey söyleyecek muhtemelen ya da benimle bir pazarlığa oturacak. Yani kocanın iyiliğini istiyorsan gel dedi bana. Yani ben de ona boyun eğmek istemiyorum.
Meltem, zaman daralıyor. Gideceksen hemen git. Ama itiraz istemiyorum, ben de seni takip edeceğim.
Gitmeyeceğim Gönül, gitmeyeceğim. Bilinmeyen numara kesin gece.
Gitmeyeceksen sakın açma.
Hayır, açacağım ve ona gelmeyeceğimi söyleyeceğim. Hodri meydan. Efendim?
Çıkmadın evden.
Evet çıkmadım, gelmeyeceğim, boşuna bekleme.
Akıllanmayacaksın Meltem. Kocanın iyiliği için gel diyorum. Aileni korumaya çalışıyorum diyorum, yine de dinlemiyorsun. Ne diyeyim? Cesaretli kadınsın. Ama bu cesaret size pahalıya patlar. Uyarmadı deme.
Ben senden korkmuyorum, tamam mı? Ayrıca senin uyarılarına da ihtiyacım yok.
Benimle bir mücadele içine girmek senin kaybın olur Meltem. Aklın varsa benimle anlaşırsın. Ben sizi korumaya çalışıyorum. O yüzden bugün sana yolladığım adrese gel. Kocanın iyiliği için gelmek zorundasın.
Gelmeyeceğim.
Sen bilirsin. O zaman ben gelirim.
Ah.
Kapattı.
Ah.
Emine, yemek ne zaman hazır olacak?
Az sonra.
İyi tamam. Meltem'le Zeynep de gelsin. Hemen oturalım, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra ben maça konsantre olmak istiyorum.
Tamam tamam merak etmeyin.
Bir eksiğimiz var mı?
Yok.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba bugün o kadar hızlı yüzdüm ki görmen lazımdı.
Hadi canım. O zaman Emine ablan minik kurbağa derken doğruyu söylüyordu.
Oo ne güzel sofra bu böyle.
Evet. Yani biraz özenelim dedik böyle. Tabii benim de biraz katkım oldu. Mesela İmam Bayıldı'yı ben yaptırdım. Çerkez tavuğunu da.
Hayırdır, birini mi bekliyoruz?
E, hem derbi var. E, misafirin geldi, gelme diyemeyiz. E, siz böyle oturup muhabbet ederken ben de maç seyrederim. Ne? Senin üniversiteden arkadaşın gece.
Merhaba Meltem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.